Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsan.
Merhaba canlar, komik bulduğunuz ve bir sonraki videolarımda bulunmasını
Arkadaşlar gidin de Mert'e benim videoları atın ya. Komik bulduğunuz diyor, benim videoları atmıyorsunuz ya. <laughs> Bak komik bulduğunuz videoları atın dediğine göre gidin katman videolara benim videoları atın bak.
istediğiniz videoları Discord sunucumdaki katman videolar kanalına atabilirsiniz.
Komik istiyor mu? Ben komik değil miyim?
Elimden geldiğince gönderdiğiniz videoları kullanmaya çalışacağım.
Komik değil miyim ben?
Ağır siyasi içerik ve dark mizah olanlar hariç.
Oğlum bak benimki ağır mizahi içerik ve dark da mizaç yani.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same.
Beşiktaş seninle. Beşiktaş. <laughs> Ekmeğe geldik. Beşiktaş. <laughs> Hey hey. Evet.
Sabah kahvaltı yaparken kendime küçük bir tepsi yaptım. 3 tane domates, 5 tane biber. Adamın biri yazmış, diyor ki olan var olmayan var. Sen niye bunu paylaşıyorsun? Eğer o adam da evinde bir domatesle bir biber yoksa o adam ölsün gebersin. Ben öyle bir şey anladım ki insanın alemde. Pohunu yap, tabağa koy, paylaş, ye. Lama altı üstü 3 tane domates, 5 tane biber now. Derdin ne senin now?
Ya. Niye bu kadar sakin ilerliyor video? Uvu oldum şu an. Oğlum ne oluyor lan? Mahvoldum.
Abi kadına şaka mizah yapamaz. Sen yap
Arkadaşlar. Bunu kıran tek insanım bu arada. Kadınlar mizah şaka yapamaz algısını kıran tek kızım. <laughs>
o zaman.
31.
Bak bak ne yazmış, gel gel. Ne yazmış, tövbe estağfurullah. Yazmış senin ben bacının amına koyayım. Orospu çocuğu sülalenin amına koyayım. Senin götünü sikeyim.
Hop hop hop.
Orospunun çocuğu seni.
Oha!
Allah affetmiş oğlum.
Oğlum ne yaşattınız lan adama?
Senin bacını amına koyayım orospu çocuğu.
Bir şey ve ağzını <laughs> öyle yapıyor ya. Ağzını böyle wow. Hani bir tane edit vardı böyle wow wow. Aklıma gelen her şeyi yapmasam iyi kızım aslında. Gerçekten. Gerçekten. Aklıma gelen her şeyi söyleyip yapmasam keşke.
Vallahi annesi gitsin orospunun oğlu, senin dinin imanın yoktur. Amına koydumun oğlu.
Aman psikolojim bozuldu. Çok sakin ilerliyor yine her şey. Abi o lütfen bir yerine girmesin ya. Aa, çok acıdı ya.
Bakar mısınız?
Çok acıdı ya. Abi o ne ya?
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Ben rakunum, yüzmeyi de sevmiyorum.
Kemal özür dilerim. Oğlum lütfen o Kemal değildi değil mi? O Kemal değildi bu arada. Çok güzelsin be. Çok güzelsin be. Keşke benim olsan.
Ananı arıyorum.
Daha füze videosu çekiyoruz. Nuri bir şey demek istiyor musun?
Evet dedemin ebe
<laughs>
vuracağım.
Ben bu lan. Yemin ederim ben bu.
Hadi başlayalım.
Amına koydum lan! Lan amına koydum.
Ya öyle edit mi olur Mert ya? <laughs> Mert o ne ya? Bir anda patlatılır mı öyle? Allah Allah.
Lütfen beğenin.
Beklemiyordum ben. Oturma oturma üstüne kalk. Götün açacak.
Evet arkadaşlar, smoke taktiklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya ananı sikeyim, bu ne ya?
<laughs> Adam uçuyor.
<laughs> Wow.
Tıknaz.
No.
No.
KOŞ. KIRKNAZ. KIRKNAZ.
Ne oluyor ya? Beşinci biradan sonra anlık ben.
S. KOŞ. Ş. P. P.
<laughs> Kaçanın amına koyayım yazmış ya biri de. Kafayı yiyeceğim. Skirt. Play that. Düştüm arkadaşlar, kusura bakmayın. <laughs> Kızlar mizah yapamazdı hani değil mi? Of ya yeter artık lan. 2 dakika boş yapma ya. Duru. <laughs> Bu ne? Bu ne oğlum? Uy.
Perché tu troppo...
Turkish, arroz pochuchu.
<laughs> No, no, no.
Twitch kaç harfli? 6. Peki ya korona kaç harfli? O da 6. Bu bir tesadüf mü? Tabii ki hayır. En yüksek Twitch yayıncısı kim? Elraenn. Kime benziyor? Thor. Ters çevir. Ro. Hintçe ne demek? Kraliçe. İngilizcesi ne? Queen. Twitch'e Queen yazdığımızda karşımıza bir Queen çıkıyor. İsmi ne? Pelin. Her harfi alfabetik sıraladığımızda 206 15 1117 sayısı çıkıyor. Bu ise dünyadaki toplam koronalı sayısı. Korona ile ilgili video çeken kim? Aykut Elmas. Dur bir dakika. Yoksa elraenn, Aykut Elmas ve P-Queen insanları ekran başına hapsederek evde kalmalarını sağlatan bir proje olabilir mi?
Nasip de varsa.
Ya Amerika tarafından virüsü yaymak için yollantılarsa?
Ebelik amı. Bu kadar.
Görüş kısıtlanıyor.
Anayın amındaymış.
Bu doğru. <clears throat> Kafayı yiyeceğim gerçek kuşla. Hayır, ananın kısmına doğru demedim. Diğer videoya doğru dedim. Bundan alsana bana mı? <laughs>
Allah Allah.
Aslında bir Play that. Tıknaz. Yapsak alabilirdik belki de. Daha farklı şeyler yaptığımız için alamıyoruz kardeşim. <laughs> Bu arada bunu diyen benim Khontkar'la fotoğrafı var. <laughs> İzmir'de karşılaştık. Abi bir fotoğraf çekilebilir miyiz mi? Neyse.
Yo, ben utanmam zaten. Ben utanmadım bu arada ya. Utanıyor gibi mi gözüküyorum arkadaşlar?
Abi bir foto abi. Abi kafayı. <laughs> 10 numara.
Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya.
<laughs> BBL In-House Cup'ta benim attığım duvara karşı takım arkadaşlarımın yorumu. I'm a boss, I'm a bitch. Doğru mu? Arkadaşlar yalan yok, patronum gençken de yakışıklıymış. Öyle sorguladığıma bakmayın. Gerçekten gençken de yakışıklıymış canım patronum. Bir diğer patronum da gençken çok iyiymiş.
Ne yapayım?
Ananı avradım yaparım.
Domalanı sikseler ne güzel olur.
Ne haber? Götünü sikeyim seni. Nasılsın? İyi misin? Ne yaptın sikişmeyeli?
Kafalar amına koyayım. Para sayma makinesi varsa say amına koyayım.
Kafasına sapanla taş attığımın oğlu.
Adam öldü. <laughs> Adam öldü amına koyayım. Oğlum bu tekerlekler nasıl duruyor lan? Sanki tek sorun bu mudur ya? Bu videodaki tek sorun tekerleklerin böyle durması mı şu an?
Aynen kardeşim, Anas kovdu. Aç kapıyı.
Görevin daha bitmedi.
Gözleme.
<laughs>
Cici bebe.
Ay canlarım. Ay çok iyi.
Gözleme.
Çok iyi olmuş.
Ton balığı, kola. Enerji içeceği, kinder.
Kusacağım. Gerçekten kusacağım.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan.
Durun bir dakika, Instagram'a atmam yok mu? Instagram'a atmam yok mu? Bir dakika dur. Şey yapsanıza. Ben şimdi Instagram'a hikaye atacağım, tamam mı? <laughs> Tamam mı? Siz de şey... <laughs> Dur, aynı anda spam yapacaksınız, tamam mı? Ben sonra size döndüreceğim. Ne yazacaksınız? Dur, ne yazacaksınız onu düşünelim. Ne yazacağınızı düşün. Mantıklı bir şey bulun. Dur, dövmeyecek ya, bir şey olmaz. Ben çekeceğim. Kalp atın, tamam mı? <laughs> Full kalp spamlayın. Ama hızlı hızlı. Ve herkes kalp spamlasın. Atıyorum. 1, 2, 3 başla. Dur bakayım. <coughs> Ne yazacağım? Ne yazacağım? <laughs> Ay. Ne yazacağım? Oğlum ben kalp koyarsam. Ben kalp koyarsam ayıp olur. Ben kalp koyarsam ayıp olur. Jirox'u etiketliyorum. Chat'e bir şeyler oldu. Ben de anlamadım. <laughs> Dur bunu yazıyorum. Chat'e bir şeyler oldu, ben de anlamadım yazıyorum.
Oraya. Of.
<clears throat>
Bir sana yandım ben. Bir.
Ehe. Kanka.
Aa şey değil mi bu? Khontkar.
Evet. Öyle nereden gördüm?
Nijerya yoksa İzmir?
Hayır.
Hayır.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Sen beyinsiz misin? Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben Şanlıurfa.
Şanlıurfa.
Aha. Ha kanka. Ha. Çok yakıyorsun bugün.
Kanka ya.
Ee.
Tamam bugün ya.
Aa.
Türkiye'de hangi şehirde? Sanki bir tane daha var.
Ya vallahi hiçbir fikrim. Adana. Eyvallah.
Doğru cevap biliyor musun?
Aha, bilmiyorum, sen söyle.
Tekirdağ.
Aa. Aa.
Arkadaşlar ben Marvel'daki Thor'un
Arkadaşlar hani erkekler mizah yapabiliyordu anasını satayım. Hani erkekler mizah yapabiliyordu?
Yeniyim. İspatı ise şöyle yapayım. Eyvallah Thor amca.
Gel. Hayat bazen zor olsa da yine güzel.
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk başladı.
Lastiğim kayboldu da rica etsem seninkini kullanabilir
Kardeş gel traktör korkutak.
Of my baby. Baby Late ne alaka şarkıyla Baby Late ne alaka? Sus bitch.
Harbiden yanıyorsak, bina yanıyorsa harbiden. Olabilir mi?
Amına koyduğumun lan. Bir de üstüne kütür kütür yeni oyuncaklar deneyeceğiz.
Hikaye atmadım arkadaşlar. Neden atmadın diye bir sorun. Hikayeyi atmadım çünkü küfür yememek için. Yani gerçekten bu sefer Jrokez beni arayıp da küfür ederdi. Ben de sesli bir küfür duymaya hazır hissetmedim henüz kendimi.
Anladın mı?
Anladın mı?
Bura çöp var, bilmem ne var. Anladın mı?
<laughs> Espri yapınca ben yemin ediyorum bak bu ben. Espri yapıyorum anlık ben. Anladın mı?
Çök dökmez bilmem ne, anladın mı? Ez, anladın mı? Porat bilmem ne, anladın mı? Bakmaz, anladın mı? Belo.
Tiknaz.
Çalar geldiğinde ışıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Ben bir şey yapmadım abi.
Sayfa sayfa rally. Üstümde Giorgio Armani, eşofman takımı.
Kızlar mekana giriş yaparken.
Vallahi ben böyle giriş yapmıyorum arkadaşlar. Bu ben değilim.
Erkekler.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Yanıyorsun Fuat abi.
Oy!
Fast life, Fast life rally.
Oğlum bu ne?
Şimdi tavuğa sormuşlar.
Böyle bir şey mi vardı gerçekten? Bu Samanyolu bile değil yani. Bu anca ne yolu? Bok yolu yani. Ne? Samanyolu ne yolu olabilir? Aklıma gelmedi. Şey yolu, bir şey yolu. Neyse.
Sen günde kaç tane yumurtlarsın
İpek yolu. Aynen yok. İpek yolu. Şey yolu. Bir tane daha yol vardı. Baharat yolu falan. Neyse. Komik olmadı ya. Gerçekten komik olmadı ama çalışacağım üstüne. Çalışırım üstüne.
demiş. Tavuk demiş ki iki tane yumurtlarım demiş.
Dur bir dakika dur.
Yumurtlarsın demiş. Tavuk demiş ki şimdi tavuğa sormuşlar. Sen günde kaç tane yumurtlarsın demiş. Tavuk demiş ki iki tane yumurtlarım demiş.
Buraya kadar anladınız mı? Evet abi, anladık.
Keçiye sormuşlar sen günlük ne kadar ot yersin demiş. O da demiş 1 kilo yerim demiş. İneğe sormuşlar sen günlük kaç litre süt verirsin demiş. İnek de ne demiş biliyor musun?
Mü?
Mö. <laughs> Mö.
Bir dakika arkadaşlar. Tam izleyemedim de. <laughs> Çok iyiydi. İlki çok iyiydi ya.
Allah'ım geldi gene.
Gaga.
Sağ altı mı izliyorum? Ne var sağ altta?
Hey, this a rolling, not a stopwatch.
Sağ altta ne olduğunu göremedim. <laughs> Ondan arkadaşlar anlamadığımdan değil yani sağ altta ne olduğunu hatırlayamadım, o yüzden geri sardım. Yanlış anlaşılma olmasın.
Gaga, I got your milkies. Since you wanna act like a fucking baby.
Ben daha havalı oldum. Bak şimdi aynı hareketi yapacağız. Bir bakayım harekete. Gel ben daha iyi yapacağım şimdi bak. Tamam. Benchen, Vichen Basi. <laughs> Ama kıyafet faktörü var. We <laughs> Kıyafet faktörü var anasını satayım, anladın mı? Allah korusun mu? Ağzınıza sıçayım ya. Gerçekten. Gerçekten ağzınıza sıçayım. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
I have no idea what you're talking about.
Efe Uygaç çözerse biz çıkalım o zaman. Abi bu da bana özel bu arada. Bu net bana özel bu arada. Bu kıza başka... Bak bu kız benim abicim, tamam mı? Herkes ayağını denk alsın. Bu Pami benim. Herkes ayağını denk alsın. Tamam mı? Asla da vermem yani.
Baby, no, I'm gonna
Abi insan değil. Mert de yolunda iyi çıkmış. <laughs> Gerçekten ben bunu Mert sandım biliyor musunuz arkadaşlar? Bir gün DC'ye girdik, hemen anlatıyorum. Bir gün Eray'ın DC'sineydik değil mi? Eray'ın DC'sine girdim işte. Neyse muhabbet ediyoruz. Bir baktım MRB ben Mert nickli biri var. Sen misin?
Bu gerçek mi? Çok utandım. <laughs> Mert bu sen misin? Ulan Mert'e ben de dedim ki Mert profildeki sen misin? Sen değilmişsin gibi bir şey demiştin. <laughs> Sen öyle bir şey demedin mi bana? Sen değilmişsin, ben değilmişim gibi ben öyle bir şey hatırlıyorum. Yalan mıydı o?
Darıdayım, yalanım yok.
Burada hasret metan gazı. Koca otobüsünün arkası. Kimin yarasının haset dalı. Yanın bahçe değil kasvet kar. Bu ruhlar odalığında kumbaranı kaçır. Kurt kapanı balım. Ustalara atamaz ustalımız paslı. Hiç kimsede renk yok ama herkes.